Son.
Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bir Konuşa Konuşa programıyla daha karşınızdayım. Bugün Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile Rus lider Vladimir Putin'in Soçi'deki zirvesini konuşacağız. Aslında onlar ne konuştu onu konuşmaya çalışacağız. Zira görüşmeler yine enteresan biçimde sadece çevirmenler ve iki liderin katılımında gerçekleşti belli bölümü en azından. Yine kayıtlara geçmedi. İki ülke arasında S-400'ler, İdlib, Ukrayna'ya satılan SİHA ve İHA'lar, yani insansız hava araçları gibi konular vardı. Görüşmenin ardından herhangi bir şekilde basına bir toplantı, en azından basın toplantısıyla bir açıklama yapılmadı. Bunlar ne anlama geliyor? Öncelikler nelerdi? Ve hemen Erdoğan'ın New York'taki BM'deki temaslarının ardından görüşmenin gerçekleşmesi zamanlamasının da önemli olduğuna işaret ediyor. Görüşme talebi de muhtemelen Erdoğan'dan gitti. Elbette bir konuğum var. Bunların hepsini konuşacağız. Rusya uzmanı ve Medya Günlüğü yazarı Aydın Sezer. Aydın Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için Gülten Hanım.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Önemli bir görüşmeydi. Zira iki lider sık sık pandemiden dolayı çok sık olmasa da yine de bir araya gelmeye çalışıyor. İdlib'de durum biraz sıkışmış vaziyette. Rusya cihatçı hedefleri vurmaya devam ediyor. Türkiye bu durumdan rahatsız. Nereden başlayalım? En önemli gündem maddesinden başlayalım isterseniz görüşmenin. İki liderin gündemlerinde ortak da olabilir, farklı da olabilir. Ne vardı, ne konuşuldu sizce?
Gülten Hanım, önce genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Siz de ifade ettiniz, herhangi bir basın açıklaması yapılmadı görüşme sonrası. Ama görüşme öncesinde iki ülke arasındaki çeşitli işbirliği başlıklarına değinildi. Bunlar zaten bilinen, takip edilen genel konulardı. Bunun altını çizelim. Şu ana kadar Kremlin web sayfasından görüşme sonucuna yönelik bir açıklama da yapılmadı. Türkiye kaynaklarından da bir açıklama yapılmadı. Yani sadece basın toplantısının yapılmaması değil, daha sonra da bir açıklama gelmedi. Bu da gösteriyor ki iki lider arasındaki ilişki ve ilişkinin düzeyine bağlı olarak görüşülen konuların detaylarına yönelik bir bilgi sızdırılmadı. Bu konuda her iki tarafta ama özellikle Rusya inisiyatifiyle bu şekilde toplantının düzenlendiğini ve sonuçlandığını düşünüyorum. Burada tabii Sayın Putin artık Türkiye'deki AKP iktidarının 20 aylık bir ömrü kaldığının da farkında ve özellikle iktidar değişikliğinden sonra başta Akkuyu olmak üzere çeşitli konularda atılacak adımların Rusya aleyhine sonuçları olacağının farkında. Bu nedenle de bir anlamda ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir şov ya da bir zafer havası yaratılmaması için de basın toplantısının düzenlenmediğini düşünüyorum. Zaten toplantının içeriği de buna olanak vermedi. Bu da ayrı bir konu tabii. Sadece benim söylediğim değil. Dolayısıyla Putin artık Türkiye ile ilgili Rus dış politikasının temel yaklaşımını, yani muhalefetle ve STK'larla ilişki kurmaksızın eski Sovyet mantığıyla ilişki yürütmenin artık geçerli olmayacağının farkına vardı. Bu yönde zaten çok sayıda soru da alıyorum medyadan, Rus medyasından. Birinci konu bu.
Hı hı.
Şimdi dünkü görüşmeyle ilgili aslında evet bir açıklama yapılmadı, basın toplantısı yapılmadı. Fakat ilk kez çok enteresan bir gelişme oldu. Liderler toplantıya başladığı anda Peskov bir canlı yayına bağlanarak bir gazetecinin sorusunu yanıtladı. Ben bu tabii Peskov Rusya'da Kremlin sözcüsü ama Putin'in en yakınındaki ekipten birisi.
Peskov'un kim olduğunu da izleyicilerimize kısaca hatırlatırsak.
Ciddi ve derin bir Türkiye sevgisi olan birisi. Çok iyi derecede Türkçe bilen birisi. Türkiye'de uzun yıllar görev yapmış birisi. Yani bir Türk kadar Türkiye'nin hassasiyetlerini, yaklaşımlarını, hatta jest ve mimiklerini bilebilecek kadar önemli birisi. Peskov birdenbire şöyle bir açıklama yaptı ki bu konuşmanın ses kaydını Twitter sayfamda paylaştım daha sonra. Soruyor gazeteci, Lavrov'un da daha önce ifade ettiği gibi Türkiye-Ukrayna savunma işbirliği ve İHA-SİHA satışı artı gemi konusundaki gelişmeler Rusya'yı rahatsız ediyor mu? Putin'i rahatsız ediyor mu? Bu konular önemli mi? Soru bu aynen bu şekilde. Peskov'un yanıtı da şu: evet rahatsız ediyor. Zira Ukrayna'da bir iç çatışma var. Ukrayna bu silahları sivil halka karşı kullanıyor. Bundan rahatsızlık duyuyor.
Bu aslında bence bilinçli bir sızdırmaydı. Konunu, görüşmelerin hangi eksende geçeceğine yönelik bir sinyaldi, işaretti. Dediğim gibi zaten görüşmenin sonundaki süreçte de ve görüşme detayına ilişkin, görüşmelerdeki detaya ilişkin Rusya medyasında hiçbir bilginin de sızmadığı düşünülürse ana başlığın bu olduğunu düşünebiliriz. Yani spekülatif anlamda söylüyorum gibi gelebilir ama ben kişisel olarak gerçekten böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Yani görüşme Ukrayna ve Kırım ekseninde gerçekleşti.
Hı hı.
Muhtemelen Putin Sayın Erdoğan'a ikili ilişkilerimizin ve üçüncü ülkelerdeki işbirliğimizin üzerine düşen bu Ukrayna Kırım konusundaki son dönemdeki çıkışlarımızın nedenini sormuş olabilir. Çünkü bunu neden söylüyorum? Rusya, Türkiye'nin Kırım'ın ilhakı veya Ukrayna ile ilişkileri istediği gibi geliştirmek konusunda özgür. Buna Rusya, Putin hiç kimse müdahale edemez. Burada bu bir siyasi karar, bu bir egemenlik hakkı, bir bağımsızlıkla alakalı bir durum. Dolayısıyla burada herhangi bir tereddüt yok. Zaten Rusya'da da, Rusya'nın kafasında da Kırım'a yönelik politikamızla ilgili temelde bir sıkıntı ya da sorun yok. Sorun şu, Ruslar şunu anlamaya çalışıyor. Siz Batı Kırım ambargosu uygularken bizim yanımızda yer aldınız, ambargoya uymadınız. Ve biz sizi takdir ettik. Türkiye gerçekleri görüyor, ona göre davranıyor. Siz 2016'da biz Ukrayna'yı bypass edip Türk Akım projesini yaparken buna yeşil ışık yaktınız. Bizden önce onayladınız. Biz sizi yine takdir ettik. Sizin son dönemlerdeki bu Ukrayna işbirliği sevdanız, tırnak içinde Ukrayna'yı şımartıyor olmanız, Rusya'nın doğrudan güvenliğine ve Donbas'taki sivil insanların ölümüne yol açacak silah satışlarınız bizi rahatsız ediyor. Yani Kırım politikanızı gözden geçirin falan demiyoruz. Onu daha üstü kapalı söylüyor. Yani sizin diyor Kıbrıs'taki pozisyonunuz neyse bizim de Kırım'daki pozisyonumuz o diyor. Dolayısıyla ben dünkü görüşmede özetle Ukrayna ve Kırım İHA SİHA satışı gölgesinde geçtiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu konuda uzun Putin'in kapsamlı bir konuşma yaptığını düşünüyorum. İkili ilişkiler İdlib ya da Suriye konularında da muhtemelen en fazla başlıklara değinilebilmiştir diye düşünüyorum. Çünkü bizim bir numaralı gündem maddemiz doğalgaz.
Rusya'nın bir numaralı gündem maddesi de Kırım ve Ukrayna ilişkileriydi. İdlib bizim ortak noktamız, ortak sorunumuz ve evveliyatı olan, bu konuda dokümanlar olan, imzalanmış dokümanlar olan bir konu ya da sorun. Dolayısıyla bunlara muhtemelen başlıklar halinde değinilmiş olabilir. Yani S-400'e de değinilmiş olabilir, Libya'ya da Dağlık Karabağ'da. Ama asıl konu şu, eğer İdlib konusu gündeme geldiyse Putin sadece mevcut protokolleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne koymuştur. Yani buna göre hareket edilmesi gerekiyor demiştir. Cumhurbaşkanımız da muhtemelen gerekli cevabı vermiştir. Ama Putin buna rağmen İdlib'deki performansınıza bakacağız da demiştir. Yani bu kadar ileri de gitmiş olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla görüşme iki ülke ilişkilerinin kapsamlı bir şekilde devam etmesi gerektiğine ve bunun devam edeceğine yönelik sonuçlar üretti. Ama öncelik Kırım-Ukrayna gölgesinin kaldırılması.
Hı hı.
Zaten çok özür diliyorum. Zaten görüşme sonrası liderlerin yaptığı aşı ve antikor muhabbeti de bir anlamda bir kopma olmadığı anlamına geldi. Gerçi kopma olmasını kimse beklemiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben görüşmenin formatının bir uzlaşı arayışı ya da bir diyalog gerçekleştirilmesi, sağlanması yönünde olmadığını net olarak söyleyebilirim. Bu konuda zaten 26 Eylül'de atmış olduğum tweette mevcut. Yani buradan bir diyalog değil, monolog çıkacak şeklinde.
Hı hı.
Kısaca bu.
Yani aslında Biden, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan New York'tayken onunla görüşmeyi reddetti. Bir hayal kırıklığıydı. Putin de görüşmenin bir Erdoğan lehine zafere dönüştürülmesini engelleyerek belki ikinci hayal kırıklığını yaşattı ama doğalgazı biz bu kış daha pahalıya mı kullanacağız? Yani görüşmede gündeme gelen Türkiye'nin önceliği dediniz. Son olarak da İdlib konusuna değinmek istiyorum. Oradaki düğüm belli ki bu zirvede de çözülmedi. Rusya'nın rahatsızlığı devam edecek gibi görünüyor ama diğer taraftan Türkiye'nin M4 karayolunun, otoyolunun gerisine çekildiği yönünde de Putin'le görüşmenin hemen ardından olduğu yönünde de medyada iddialar var. Bu ikisiyle ilgili son olarak neler söylersiniz?
Önce İdlib'den başlayayım. İdlib'de bundan sonraki sahadaki gelişmeler zaten görüşmenin nasıl geçtiğine yönelik ipuçları da verecek bize. Öncelikle bunun altını çizelim. Çünkü Rusya'nın İdlib'deki beklentisi çok açık ve net. Yani bu gizli saklı bir konu değil. Arkasında bir komplo teorisi üretilebilecek bir konu değil. İki tarafın kendi özgür egemen rızalarıyla imzaladıkları protokoller söz konusu. Yani ben protokolleri referans alarak konuşuyorum. Bazı analistlerin yaptığı gibi maalesef bunu söylemek durumundayım.
Resmi döküman bazındaki pozisyonumuz farklı, sahadaki pozisyonumuzun farklı olmasını gerekçelendirmiyorum. Objektif olarak bizim elimizdeki protokollere referans alıyorum. Burada dediğim gibi yakında belli olacak ne görüşülüp görüşülmediği. Şimdi doğalgaz konusu Gülten Hanım maalesef Türk tarafının, bizim enerji bürokratlarının, Enerji Bakanlığı'nın doğrudan sorumluluğunda olan öngörüsüzlükten ve ihmalkarlıktan kaynaklanan bir süreç. Bir defa bunun altını net olarak çizelim. Bizim Rusya'yla bir formüle bağlı, ki formülde petrole bağlı bir anlaşmamız var. Uzun vadeli bir anlaşma. Bu formül her 3 ayda bir yeniden hesaplanıyor. Değişkenler yeniden konuluyor ve önümüzdeki 3 ayın fiyatı ortaya çıkıyor. Bizim 1 Ekim'e kadar, yani yarına kadar, bir gün sonrasına kadar ödeyeceğimiz bedel 238 dolar 1000 metreküp. 1 Ekim'den 31 Aralık'a kadar Rusya'ya ödeyeceğimiz bedel 275 dolar 1000 metreküp. Bizim elimizde böyle bir formül var. Yani biz bugün Avrupa'nın bizden 4 kat daha fazla doğalgaza bedel ödüyor olmasını izliyoruz. Tebessümle izliyoruz. Çünkü dünya petrol, doğalgaz fiyatları Avrupa'da 1000 doların üzerinde, LNG fiyatları da 800 dolar. Şimdi bu birinci konu. İkincisi, bizim Türk Akımı Anlaşması'na onay verip Ruslara iki boruyu kendi yatırımlarıyla denize döşettikten sonra ortaya çıkan kapasitenin içini dolduracak ticari bir anlaşmamız yok. Biz hattı döşettik, içinden geçecek gazın anlaşmasını yapmadık. Öyle ki Batı hattı dediğimiz hattan gelen gazın kontrat süresi de bu yıl sonunda sona eriyor. Yani BOTAŞ ve doğal olarak özel sektörle birlikte Türkiye 8 milyar metreküplük bir açık, bir arz açığına düşecek. Dolayısıyla bu anlaşmanın 2019'da yapılması gerekiyor. 2020'de yapılması gerekiyor. Biz geçtiğimiz yıl Covid pandemisinin yarattığı ekonomik koşullardaki talep düşüşüne ve kışın şartlarına uygun geçmesine paralel olarak biz bu anlaşmayı yapmadık. O dönem 100 dolar mertebesindeki LNG fiyatlarını, yani yalancı enerji LNG baharına güvenerek bu anlaşmayı öteledik. Şimdi bugün geldiğimiz noktada LNG 850 dolar ve zaten yok. Uzak Doğu'ya gönderiyor Amerika.
Gaz açığımız olacak. Bu sene beklenen arz gereksinimimiz, talep 58-60 milyar metreküp olacak. Ekim ayına girdik. Elimizde gaz açığı var. Yani biz Ruslarla önce bir miktar olarak anlaşmak zorundayız ki Ruslar buna hayır demez. Zaten o hattı onun için döşediler. Yani son tahlilde Türkiye'ye kıyak olarak değerlendirmemek lazım. Ama bu gazın fiyatı ne olur? Sorun bu. Ruslar bize 2019'da aynı formülle önerdiler. Biz kabul etmedik. Şimdi gaz Avrupa'da 1000 dolar.
Yine geç kaldık yani.
Üstelik Ruslar bu Türk akımdan geçerek Macaristan'a gidecek gazın bedelini hibrit bir formülle çözdüler. Yarısı petrole bağlı bizimki gibi. Diğer yarısı spot piyasaya. Yani bu da ortalama 600 dolar anlamına geliyor.
Hı.
Yani biz şimdi durup dururken bu kış arifesinde hem gaz tamamlayacağız, kışın donmamak için sanayinin ihtiyacını karşılayacağız, hem de fiyat müzakeresi yapacağız.
Hı. Hı.
Yani bu o nedenle Türkiye açısından hayati önem arz eden bir konu.
Hı.
Sadece konuttaki kişisel bireylerin ısınması anlamıyla değil, sanayinin gereksinimi ve özellikle de elektrik üreten firmaların gereksinimi var bu.
Hı.
Konu özetle bu.
Hazine belli ki bu kış üşüyecek gibi görünüyor.
Yani bu ya da faturalar şişecek. Yani evet, İdlib, herkes, tüm analistler Türk-Rus ilişkilerinde İdlib'i gündeme getiriyor. Gerçekten çok önemli bir konu. Ben de gündeme getiriyorum ama o başlık Türkiye'nin kendi milli ve ulusal çıkarlarının yanında gerçekten ikinci planda kalıyor.
Hı. Hı. Peki Aydın Bey, S-400'ü konuşmadık. İkinci parti S-400'ler gelecek mi?
Ben bunun iç politikaya yönelik bir söylem olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim. Ama benim düşüncem önemli değil. Çünkü ben birinci partinin de alınamayacağını hala savunan bir kişiyim. Yani Ankara'da test, Sinop'ta test bile edildi. Bu yöndeki bir adımın artık CAATSA'nın ne anlama geldiğini Türkiye'ye öğreteceği sonucu çıkabilir. Yani bunu göğüsleyecek altyapımız, kapasitemiz, irademiz, iktisadi yapımız mümkünse varsa neden alınmasın? Yani depoda yer vardır herhalde. Bu da oraya konulabilir. Ama herhangi bir akılcı yöntem veya yaklaşımla bunun olmaması gerekiyor. Zaten bu konu 20 ay sonra gündemde olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Böyle bir konu. Zaten 20 ay sonra bizim İdlib sorunumuz da olmayacak. Bundan da emin olabilirsiniz. Yani dolayısıyla bu benim söylediğimi aslında Putin ve Rusya çok iyi biliyor. O nedenle geleceğe yatırım yapma peşindeler. O nedenle bu görüşme gerçekleşti. Sıra Putin'de olmasına rağmen. Şimdi yarın bir gün teknik heyet görüşmeleri başlayacak. Bundan eminim.
Çavuşoğlu görüşecek, Hulusi Akar Bey görüşecek, Enerji Bakanı görüşecek. Biz Rusya ile ne kadar dost ve kardeş olduğumuza yönelik haberler izlemeye başlayacağız. Yani değişen herhangi bir şey olmayacak. Öngörüsüzlüğün ve gerçeklikten uzak dış politika izlemenin bedelini de bizler ödeyeceğiz.
Peki Aydın Bey, yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.